Klinik belirti ve bulguları nelerdir? Hastalar ne şekilde kliniğimize başvururlar? Ee, aslında az önce bahsettiğim gibi merkezi sinir sisteminde tutulan bölgeye bağlı e, farklı belirti ve bulgular olabilir. E, bunlar vücudun bir tarafında kolda ve bacakta uyuşma, kuvvetsizlik, e, denge bozukluğu, konuşma güçlüğü, e, bunun dışında omurilik tutulursa mesane ve bağırsak problemleri, her iki ayakta kuvvetsizlik, e, optik nörit dediğimiz göz sinirinin tutulumuna bağlı bazı belirti ve bulgular olabilir. Bunu hastalar genellikle e, sanki tül perde arkasından bakarmış gibi puslu görme şeklinde tarif ederler. Bazen göz polikliniğine ya da nöroloji polikliniğine bu nedenle başvurabilirler. Bunun dışında kognitif bozukluklar olabilir. E, hastalarda yorgunluk sık bir şikayet olarak karşımıza çıkabilir. E, bu hastalarda ataklar bu şekilde ortaya çıkar. Atak dediğimiz ise nedir? E, daha önce var olmayan nörolojik belirti veya bir bulgunun ortaya çıkması ve bunun en az yirmi dört saat sürmesi demektir. E, bazen nörolojik belirti ve bulgunun kötüleşmesi şeklinde de karşımıza çıkabilir. E, bunun ayrımı önemlidir. Atakların erken tanı ve tedavisi çok önemlidir. Çünkü ataklar erken tanı ve tedavi edilirse hasar da o oranda engellenmiş olur. Her M S hastalığı aynı şekilde seyretmez. M S hastalığının da tipleri mevcuttur. En sık gördüğümüz ataklarla seyreden tip daha iyi seyirlidir. Bu yaklaşık yüzde seksen beş oranında görülür. yüzde beş ila on beş oranında ise daha agresif bir seyir gösterebilir.